Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam dizisinin yepyeni bir bölüm ve kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, İlhan Şen fanlarıyla buluşmuş ve muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Sizler için İlhan Şen ve Burcu Özberk'ten gelen muhteşem kareleri seve seve paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. İlhan Şen ve Burcu Özberk'ten gelen muhteşem kareler yine göz okşamaya devam ediyor. Videolarımızın devamı da olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın.